Siz de her sabah geç uyananlardan mısınız? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, uykuyu erteleyenlerden misiniz? Hani normalde böyle alarm çalar. Bir kere bu alarmla uyanmak olayını da çok iyi anlayamıyorum. Gerçekten öyle. Çünkü ben sanki alarm kurulmuş gibi her sabah yedi yedi otuz gibi birden yataktan kalkarım. O yatak beni dürter çünkü zaten. Uyanırım, işte spordu, şuydu buydu. Ama genelde tabii birçoğumuz alarmla uyanıyoruz. Hatta yine birçoğumuz da o alarmı böyle beş dakika, on dakika atıyoruz. İleriye atıyoruz ki o beş dakika, on dakika uyku çok da tatlı gelir birçok kişiye. Şimdi Amerikalı bilim adamları, bunların da işleri güçleri yok herhalde, konuyla ilgili bir araştırma yapmışlar. Şöyle ki o alarmı beş dakika, on dakika erteleyenler ilk alarmda kalkanlara göre daha sağlıklı oluyormuş.
Alarm kuruyor muyuz?
Evet.
Bir anda uyanılmıyor, erteleyince daha mutlu uyanıyoruz.
Tek alarmda kalktığınız zaman nasıl?
Yani daha öyle bir şeyle karşılaşmadım açıkçası.
Uyumak birçoğumuz için keyifli olsa da bazı zorunluluklardan dolayı belli saatlerde kalkmamız gerekiyor. Ve bu yüzden alarm kuruyoruz.
Kurmadan kalkamıyorum.
Beşer dakika arayla erteliyorum.
Sabah alarmları hepimizin kabusu gibi. İlk çalışta uyananlar da var, beş on dakika daha fazla uyumak için sürekli alarm ertelerken günü kaçıranlar da.
Ben beş tane alarm kuruyorum, hepsini de beşer kere falan erteliyorum.
Genelde ertelemem, hemen uyanırım.
Kurduğunuz alarmları tek tek kalkıyor musunuz?
Yok, üç. üç.
on dakika erteleme, hatta saati kurduğumda da onun payını hesaplayarak <laughs> kuruyorum.
Alarm erteleme alışkanlığı bir uyku bozukluğu gibi görünse de Amerika'da yapılan araştırma bunun tam tersi olduğunu ortaya koydu.
Alarmı erteliyorum.
Erteliyoruz. Bir on dakika falan erteliyoruz.
Bayağı erteliyorum. Sabah uyandıklarında alarmlarını erteleyen insanlara Amerikalı bilim adamları yeni bir müjde verdi. Araştırmalara göre alarmlarını erteleyenler ertelemeyenlere göre güne daha mutlu bir şekilde uyanıyor.
Yavaş yavaş kendimi alıştırıyorum. Zorlanıyorum, en son kalkıyorum.
Hani az daha zaman kazanıyoruz ya.
Alarmlarımı erteleyemiyorum çünkü çok erken gitmem lazım okula.
Ertelediğim zaman aynen daha mutlu hissediyorum kendimi.
Alarmını erteleyenler daha iyi bir ruh haliyle uyandıkları için kendilerini daha çok uyumuş gibi hissediyor.
Yataktan direkt kalkmak yerine bazen böyle kısmi de olsa kendimi bir şekilde uyumuş hissettirebiliyor. Saate meydan okuyormuş gibi hissettiriyor.
Yarım saat, bir saat, iki saat.
Peki erteleyince mutlu oluyor musun?
Acayip derecede. Çok mutlu oluyorum. O beni daha çok rahatlatıyor.
Beş buçuk, altı, altı buçuk, yedi, yedi çeyrek geç, yedi buçuk, yedi kırk beş.
Alarm ertelemediğinizde mi daha mutlu uyanıyorsunuz yoksa ertelediğinizde mi?
Ertelediğimde, ertelediğimde.
Bazıları da var ki ne ilk alarmda uyanıyor ne de ertelediklerinde. Onları illaki bir başkasının dürtmesi gerekiyor.
Kursam da uyanamıyorum ben. <laughs> Yani genelde annem uyandırıyor beni. Alarm ertelediğim zaman babam işin içine giriyor. O beni zaten uyandırıyor.